Hoş geldiniz. Bugün değerli Mustafa Şeker hocamız Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Eğitim Fakültesi'nde öğretim görevlisi kendisi. OSMANLI'NIN başarısının üç sac ayağı ilim, edep ve iman konulu konferansını gerçekleştirecek inşallah. Öncelikle kendisine bizi kırmayıp buraya teşrif ettikleri için teşekkür ediyoruz. Hocam buyurun isterseniz.
Peki, teşekkür ederiz.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ya böyle tanıdık yüzleri görünce mutlu oldum. Ah bak orada bir tane daha var. Maşallah. Evet, bizden daha önce ders alan kaç kişi var? Parmak görebilir miyim? Oo, güzel. Şimdi isimler dolayısıyla ve konferans vermeleri dolayısıyla çok yurt, vakıf, dernek sürekli dolaşıyorum. İlk defa böyle muhteşem manzaralı bir yerde konferans vermek nasip oluyor.
Esenler manzaralı.
Biz arkadaşlar vebalinizin ne kadar büyük olduğunu söylemek için, anlatmak için böyle bir yaklaşım sergiliyorum. Gerçekten arkadaşlar insanın burada yurtta kalası geliyor ya. Sayın Müdürüm alırsa biz de burada her hafta böyle bir gün kalmak isteriz yani Sayın Hocam.
Başımız üstüne hocam.
Allah razı olsun. Arkadaşlar tabii talebeliğimiz sırasında biz böyle yurt hayatımız çok fazla olmadı. Hep köhne evlerde falan kaldık öğrenciliğimiz sırasında. Hocamın yurdu gezdirip dolaştırınca gerçekten arkadaşlar 1990'lı yılları yaşamış birisi olarak vebalinizin ve sorumluluğunuzun arkadaşlar birkaç misli daha arttığını söylemek mümkün. Türkiye 90'lı yıllarda gerçekten baktığımız zaman ben bir sabah Sayın Hocam 99'dan bahsediyorum. Bakın arkadaşlar daha 20 yıl olmadı. Bir yerde misafirliğe gittim, bir yurda. Bana dediler ki arkadaşlar gece geç saate kadar sohbet ettik, bu gece burada kal dediler. Bir yurtta. Şimdi sabah böyle bir gürültüyle uyandım. Baktım başımda arkadaşlar iki kişilik odada kalıyordum. Kafayı şöyle bir kaldırdım, iki tane asker dolapları arıyor. Dolapları arıyor. Kapının önünde şöyle baktım, omuzu yıldızlı birisi var. Uyuyun gençler uyuyun diyor. Sizin işiniz yok diyor. Meğer dolaplarda İslam kitabı, din kitabı var mı yok mu ona bakıyorlarmış. Biz bugünleri yaşadık arkadaşlar. Başınızı secdeden kaldırmasanız yeridir.
Başınızı secdeden kaldırmasanız yeridir arkadaşlar. Onun için Allah Teala bir nimet verir. Nimetin kıymeti bilinmezse ilk önce elinden alır, sonra da şiddetle azap eder buyuruluyor. Arkadaşlar onun için bu böyle muhteşem yurtlar her baba yiğide nasip olmaz. Onun için kıymetini bilin. Ne yapacağız? Yani nasıl kıymetini bileceğiz? Arkadaşlar ilk önce dünyaya geliş sebebimizi çok iyi idrak edeceğiz. Bunların elhamdülillah bilincindesiniz zaten. Bununla birlikte durmayacağız arkadaşlar. Mücadele edeceğiz. Akşemseddin Hazretlerinin bir sözü vardı. Değil mi? Söylerdik zaman zaman. Mutlaka arkadaşlar çok çalışır, çok dua eder, bir işin olmasını çok istersen isteğin mutlaka yerine gelir. Bakın formül ortada. Çok çalışır, çok dua eder, bir işin olmasını çok istersen isteğin mutlaka yerine gelir buyuruluyor Akşemseddin tarafından. Ama kibir yok. Kibir kesinlikle yok. Dağlar ne kadar yüksek olursa olsun yollar dağların üzerinden geçer buyuruluyor. Ama şimdi altından da geçiyorlar gerçi de. Kibir kesinlikle yok arkadaşlar. Şimdi bu mevzu üzerine birkaç daha kelam edeceğim ama değerli hocam, şimdi arkadaşlarım Osmanlı zamanında iptidai okullar, iptidai medresesi, iptidai ne demek arkadaşlar? Bilen var mı iptidai? Ha? İlk, çok güzel. İlkokul yani. İlkokulda arkadaşlar derslere başlamadan önce Osmanlı medreselerinde şöyle bir şiir okunurmuş. Yeri göğü yaratan, ağaçları donatan, çiçekleri açtıran bir Allah'tır, bir Allah. Allahü Teala her yerde hazır. Ne yaparsan o görür, ne söylersen işitir, vardır, birdir, büyüktür. Biz Allahü Teala'yı severiz, her emrini dinleriz, 5 vakit namaz kılar, ona isyan etmeyiz. Son kıtaya dikkat. Mümin iyi huyludur. Herkes ondan memnundur. Kimseye zulmetmez, kendi de huzurludur. Son kıtanın heybetine bakın arkadaşlar. Çocuklara bunu aşılayarak arkadaşlar, ilkokuldan itibaren çocuklara sürekli her dersin başında mutlaka bu söyleniyor. Neymiş? En son kıtası kimseye zulmetmez, kendi de mutludur. Son mısranın, son kıtanın iki mısrası. Arkadaşlar, insanlar böyle yetiştiriyor. Biz Yunanistan'a gittik. Bu gözler gördü arkadaşlar. Bakın bu gözler Yunanistan'da gördü. Ana sınıfındaki çocukları papaz eşliğinde dua etmeden derse başlatmıyorlar.
Papaz eşliğinde dua etmeden derse başlatmıyorlar. Yunanistan'da. Bizde bin türlü kılıf bulunur. Arkadaşlar Akşemseddin Hazretleri'nin sözü neydi? Dağlar ne kadar yüksek olursa olsun yollar dağların üzerinden geçer. Kibir yok. Daha önce arkadaşlarıma anlattığım bir hususu burada da arz etmek istiyorum. Eski öğrencilerimizden belki bu menkıbeyi, hikayeyi dinlemiş olanlar vardır. Ne buyuruluyor bizim kültürümüzde, dinimizde? Zerre kadar kibir her türlü iyiliğe engeldir. Bizim kültürümüzde böyle denilir. Zerre kadar kibir her türlü kötülüğe, her türlü iyiliğe engeldir. Fatih Sultan Mehmet Han bir gün Akşemseddin Hazretlerine geliyor arkadaşlar. Bakın çok çok önemli bir konu. Akşemseddin Hazretlerine hocam diyor bana dua eder misiniz? O da diyor ki Allah-u Teala iman selameti versin. Kafasını çeviriyor. Fatih Sultan Mehmet Han şöyle manalı manalı bakıyor. Yani hocam bu kadar mı? Der gibi. Akşemseddin Hazretleri şöyle kafayı kaldırıyor. Beğenemediniz mi hünkârım diyor. Baş başa kaldıklarında evladım dermiş Akşemseddin Hazretleri Fatih'e. Ama herkesin ortasındayken de hünkârım. Fatih'in o zaman da yanında birisi daha var. Ne dedi? Allah-u Teala iman selameti versin. Ne demek bu? Arkadaşlar İstanbul'un fethedilmesi sırasında, ilk fethedildiği sırada Ayasofya Camii'nde Cuma namazını kıldıran Akşemseddin Hazretleri. Farklı rivayetlerde var ama kaynaklarda Akşemseddin Hazretleri Cuma namazını kıldırdı denir. Fatih kıldırdı diyenler de var ama o zayıf. Akşemseddin Hazretleri kıldırmıştır. Akşemseddin Hazretleri arkadaşlar hutbeyi verdikten sonra tam Cuma namazına başlayacağı sırada Fatih Sultan Mehmet Han bir bakıyor, parmağında bir yerde bir kanama meydana gelmiş. O da dağılmış. Biliyorsunuz vücuttan kan çıkarsa Hanefi mezhebine göre abdest bozulur değil mi Sayın Hocam? Değerli hocalarım var ama din mevzularına girmek benim haddime değil. Ama örnek vermek için sadece ben burada da istifade ediyorum. Fatih Sultan Mehmet Han. Şimdi abdestsiz namaz kılmak küfürdür. Sadece böyle bir durumda kalsanız, namazda olmadan, namazdan çıkıp sadece eğilip kalsanız, ilk cuma namazı, Fatih Sultan Mehmet abdest almak için ayağa kalksa arkadaki on binlerce insanın ayağa kalkması demek bu. Ne yapacağım, ne edeceğim diye kara kara düşünürken, arkadaşlar tarihi kaynaklarda bu yazar. Bu mevzu anlatılır. Osmanlı tarihinde Aşık Paşazade, Hoca Saadettin Efendi, Katip Çelebi, Demiri gibi önemli tarihçiler vardır arkadaşlar. Bazı tarihçilerin kitabında Hoca Saadettin Efendi mesela bu olayı anlatır. Tabi bu olay ta günümüze kadar, çeşitli sebeplerle günümüze kadar gelmiş, anlatıla gelmiş.
Eli kanayınca o zaman da arkadaşlar ne yapacağım diye çaresizlik içerisinde beklerken enteresan bir şey oluyor diyor. Fatih Sultan Mehmet Han'ın hemen yanı başındaki alim zat hırkasını açınca bir şadırvan kerametini ortaya çıkıyor. Yani şadırvan ortaya çıkıyor ve o şadırvan kerameti gösteriyor. Oradaki alim zatlardan bir tanesi denir. Anlatılır bu. Allah Allah. Buna şimdi bazı fizikçiler, pozitivistler, efendim rasyonelistler böyle ya olur mu böyle şeyler falan diyorlar ama şimdi arkadaşlar başka şeyler de var. Ya nasıl olur böyle bir şey? Burada bir parantez açıyorum. Burada bir parantez açıyorum. Burada duruyorum. Burada bir parantez açarak bu sözüme devam edeceğim burada ama burada bir parantez açarak bir şey anlatacağım. Şimdi dedim ya, bir yerde konferansta bazen denk geliyoruz. Ya hocam böyle şeyler yani akıl derslerde falan da söylüyorlar. Yani biz gözümüzle gördüğümüz, kulağımızla işittiğimiz, elimizle dokunduklarımız yine onun dışındakiler yoktur der. Buna kim arkadaşlar? Bunu pozitivistler, bilimciler söyler. Metafizikçiler de yani din bilimini savunanlar da denir ki ya işte efendim elle dokunur, gözle görülürün dışında başka şeyler de var. Melekler var, ruh var, şu var, bu var. Avrupa'da, bu derste de ben anlattım. 1990'larda değerli arkadaşlarım bir deney yapıldı. Bu meşhur CERN deneyleri, Big Bang teorilerinin falan tartışıldığı zaman da bir deney yapıldı arkadaşlar. Bir cisim aynı anda iki yerde görüldü. Ben öğrencilerime soruyorum. Bunu daha önce duyan var mı benim öğrencilerimin dışında? Bir cisim, bir elma aynı anda Avrupa'da arkadaşlar. Siz, yani sizde mühendislik okuyan falan arkadaşlar vardır. Bir cisim aynı anda iki yerde görüldü. 90'lı yıllarda. Arkadaşlar ortalık ayağa kalktı. Ben o zaman da lise çağlarında falanım. O zaman da gazetelerde falan da dedi, Avrupalılar dediler ki ya olur mu böyle bir şey? Nasıl olur böyle bir hadise? İşte o zamanlar meşhur Zülfü Livaneli diye birisi var. Biliyor musunuz arkadaşlar Zülfü Livaneli? Zülfü Livaneli bir makale yazdı. Yazdığı makalede çok enteresan. Ne diyor? O makalede diyor ki Avrupa'da böyle böyle bir hadise yaşandı. Şimdi diyor ben Anadolu insanına ne diyeceğim diyor makalede. Şimdi Anadolu insanı derdi ki evliyalar tayyi mekan eder. Aynı anda iki yerde bulunur. Derlerdi lan git kafayı mı yediniz siz falan derdik diyor. Ama diyor Avrupa'da böyle bir deney yapıldıysa bu da doğruysa ki doğru. Şimdi ben Anadolu insanına ne diyeceğim diyor. Arkadaşlar Şimdi Türkiye'de adam diyor ki ben gözümle gördüğüm dışında hiçbir şeye inanmam. Çanakkale Savaşı'nda olan hadiselerde Norfolk diye bir alay var arkadaşlar. Norfolk alayını duyanınız var mı içinizde? Norfolk. Meşhur İngilizlerin meşhur alayı arkadaşlar. Bir İngiliz subay gözüyle gördüğünü raporlaştırmış daha sonra. Ne diyor? Bizim diyor 300-400'e yakın asker düşmana saldırdığında diyor, yani Türklere saldırdığında o anda diyor vadinin içerisine bir bulut kütlesi geldi. Bu bulut kütlesi kalktıktan sonra bizim askerlerden bir daha haber alamadık diyor. Arkadaşlar 23 yıl boyunca İngilizler Türkiye'de araştırma yaptılar. Ya bu askerlerin ya kemikleri, ya ölüleri, ya bedenleri, ya bilmem bir şeyleri mutlaka vardır arkadaşlar. Bir iz vardır bunda diyor. Ya nerede bu? 23 yıl boyunca Türkiye'de araştırma yaptılar ve o askerlerden 400'e yakın askerden hiçbir iz bulamadılar arkadaşlar. Hadi açıkla bunu bilimsel olarak. Hadi açıkla. Arkadaşlar bakın bana diyorlar sen bilim adamısın. Arkadaşlar bilimin açıklayamadığı, duvara tosladığı yerler var. Bilimin açıklayamadığı ve duvara tosladığı yerler var. Bunlardan bir tanesi de budur. Hadi açıkla bakalım. İşte adam şimdi Kleopatra diyor Ölü Deniz'de saçını yıkamış diyor. Bizim enteller saçını yıkadığı için diyor yaz tatilimi Ölü Deniz'de yapacağım diyor. Orada denize gireceğim. Kleopatra'nın ruhunu işte anmak için bilmem. Ondan sonra Yunan tanrıçalarının bilmem falanca şeylerinden anlatıyor. Ondan sonra bizim Aziz Mahmud Hüdayi'nin Beşiktaşlı Yahya Efendi'nin kerametini reddediyor. Böyle enteller gördük arkadaşlar biz. Biliminde açıklayamadığı yerler var. Açıklayamadığı yerler var. Duvara tosladığı yerler var. Bir yere kadar. Fizik, metafizik arkadaşlar birbiriyle Avrupa'da sürekli çarpışmışlar. Ne zamana kadar? Ne zamana kadar? Arkadaşlar, şimdi size soruyorum. Fizikçilerle metafizikçiler arkadaşlar. Metafizik dediğimiz hani bu ruh var, melek var falan diyenler var ya arkadaşlar. Ne zamana kadar birbiriyle çarpıştılar? 1900'lü yıllara kadar. Esas kavga ne zaman bitti biliyor musunuz? Çok şaşıracağınız enteresan bir şey söyleyeceğim size. Bilimcilerle Avrupa'da metafizikçilerle fizikçilerin esas kavgası ne zaman bitti biliyor musunuz? 1990'larda. İşte bu Big Bang teorisi, CERN deneyleri, şunlar bunlar falan filan olduğu zamanlarda arkadaşlar. O aynı anda iki cisim iki yerde görüldü falan dendi ya.